Toynakları altında sadece şehirler değil, Budist manastırlarının ve heykellerinin de görkemli yapıları eziliyordu. Gandhara'da ve Keşmir'de Mihirakula'nın adı korkuyla fısıldanıyordu. Çünkü o, dini yapıları yıkmaktan, rahipleri ve Budistleri cezalandırmaktan çekinmiyordu. Ganj ve Indus nehirlerinin suları onun fetihlerinin yankılarını taşıyordu. Ancak Mihirakula'nın bu durdurulamaz yükselişi Hindistan'ın yerel krallıklarını dehşete düşürdü. Ganj Havzası'nın en güçlü hükümdarı olan Gupta İmparatoru Baladitya ve Malva Krallığı'nın dirayetli lideri Yasodharman, Akun kasırgasına karşı birleşme kararı aldı. İki büyük kral ordularını bir araya getirdiğinde tarihin en destansı çarpışmalarından biri için zemin hazırdı.
Sonunda o kaçınılmaz savaş gerçekleşti.